Bir şey anlatıyorum.
Tabut da geliyor.
Bir şey anlatıyorum. Tabii.
5 ay sonra ilk buluşma.
Harbiden ya. Şimdi ben senin yerine kararları verdiğimde sen harekete geçebiliyorsun. Ama sen karar veremediğin için zaten normalde harekete
Sarmadınız çok fazla ya.
Kötü kötü oynayalım var ya.
Kolezyum. İtalya.
Bu ne ya?
<laughs>
Kızımıza da mı?
Evet. Çok önemli bir mesele var.
Ne? Ha, uyuyakalmışım. <laughs>
Evet, hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yine Levent taraflarına geldik. Gökhan'ım. Beni buralarda görmeyeli ne kadar olmuştu?
Bir sene oldu abi.
Bir sene olmamıştır lan. Çocuk doğalı zaten 4,5 ay oldu.
8 ay olmuş.
8 ay mı? 5,5 falandır.
Son video şey işte abi. Mecidiyeköy Sokak Lezzetleri.
Mecidiyeköy sokak lezzetleri ne zaman çektik lan biz?
O çok oldu işte.
<laughs> Neyse.
Talha abiyle çektik ya.
Bugün Büyükçekmece'den çıktık. Bu tarafa geldik. Sena'yı ablasına bıraktım. Bebekle beraber. Onlar orada takılıyorlar. Biz de geldik, antrenman yapacağız. Yeni bir yerdeyiz, yeni bir alandayız. Onları yakında konuşuruz. Uzun zaman sonra yine Göktuğ kardeşimle de görüşmüş olacağız. En son çocuğun doğumuna gelmişti. O günden beri <laughs> daha hiç görüşemedik. Tabii herkesin hayat yoğunluğu var, işi gücü var. Nasip olursa bugün görüşeceğiz. Öyle. Bu arada şeyi söyleyecektim ya. Geçen videoda söylemeyi unuttum. Anlatacağımı söylemiştim. Arkadaşlar biliyorsunuz iki video önce yeni araba aldım. Yani bir ay önce falan bir araba aldım. Fiat Egea Cross. Hatasız boyasız diye aldık. Trameri vardı bunun 60 bin lira. Bu arabada arka tamponun onarımıyla alakalı bir tramer servisten çıkmış. Yani serviste öyle gözüküyor zaten. Ama şöyle bir şey var. Arabayı aldığımda ben şöyle sol arka lastiğinde böyle bir eğrilik görmüştüm. Ben dedim ki lastiklerdendir. Çünkü 4 tane lastik de farklıydı. Hatta sağ arka lastiği farklı ölçüde bir lastik takmışlar yani. O derece kötüydü lastikler. Neyse ben sıfır lastik taktırdım. Hatta rota ayarı yaptırdım ama yetkili servisten dediler ki abi buna rota ayarı yapsak da tutmaz. Çünkü bunun dedi sol arka aksı eğilmiş dedi. Eğik dedi. Birazcık eğilmiş dedi. Muhtemelen arkadan biri araca çarpmış. Bilmiyorum artık ne oldu. Galerici bana bunu söylemedi. O da bilmiyor olabilir. Onun günahını da almak istemiyorum. Ben bunu götürdüm ekspere soktum abi. Arabayı ekspere sokmadan almadım. Ekspere soktum. Arabada böyle bir sorun çıkmadı. Bu arada anlattığım şeylerin üstünden 2-3 hafta geçti yani bunları yaşayalı. Arabayı daha yeni aldığımda fark ettim ben bunu çünkü. Hatta o videoda da gözüküyor yani sol arka tekerin böyle birazcık eğik oldu. Eksper'de de çıkmadı. Ya bu nasıl olabilir? Eksper'in raporu duruyor yani.
Evet.
Hatta ben hani dava açacağım diye şey yaptım. Yetkili servisten yazı aldım. Hatta yazı da elimde duruyor. Eksper'in raporu da duruyor elimde.
Eksper'e de soktuk. Zaten videoda söylüyorum. Geçen videolarda var. Eksper'e bakabilirler. Eksper'e de soktuk. Yani bana anlayacağınız aksi yamuk araba kakalamış oldular. Kimse de malına sahip çıkmadı. Galericiye de yazdım dedim böyle böyle. Yapacak bir şey yok kardeşim, ekspere soktum dedi bana. Eyvallah dedim, eyvallah. Nazarlık olsun diyelim. Aksı tamir ettireceğiz. Çok büyük bir sıkıntı değilmiş ama yine de yetkili servise bana şey dediler ya, aksı değiştirsen sol arka aksı 45 bin lira maliyeti çıkacak. İşte onarsan 10-15 bin lira dedi. Onaracağız biz de. Böyle bir şey yaşadık. Neyse, herkesin başına gelir. Bir daha da galeriden alışveriş yapar mıyım? Bilmiyorum. Gaflete düştük. Bunu da anlatmak, içimi dökmek istedim. Ne yapıyorsun lan?
5 ay sonra ilk buluşma.
Harbiden ya oğlum. Seni göreli 30 kilo daha düşmüş üstünden.
Siz kimsiniz Bay Anderson?
Oğlum sen 30 kilo vermişsin ya ben görmeyeyim. Üstünden böyle bir 30'luk dumbbell bırakmışsın resmen. Totalde şöyle kaç kilo gitmiştir totalde?
Gitmiş abi bayağı yani.
İkimizin üstünden bir 50 kilo düştü. İkimizden de. 250 kilo ediyorduk.
Aa, anılar.
Şimdi 200 kilo ediyoruz.
Seninle en son görüştüğümüzde, gerçi ilk gün, ilk baba olduğun ilk gündü. Nasıl gidiyor?
Sen ne yapıyorsun?
Babalık nasıl gidiyor?
Çok iyi.
PUBG'desin sürekli görüyorum Steam'de.
Ha, geliyorsun sen de arada.
Arada taşımaya geliyoruz yani işte.
Ben de sizi görüyorum, full LoL oynuyorsunuz anasını. Sen.
Kanka.
Discord'da Gökhan, sen Doğukan. Kim biri daha var.
Full kanka.
Sizden biri var yine.
Berkay. Berkay.
Bir tane abi 18 yaşında çocuk bulup taşıttırıyordu kendini.
Taşıtırız kanka.
<laughs>
Plat kanka. La, Plat mı ne? Ne? Challenger mı Plat? Ya garip bir lavuk.
Öyle bir şey.
Böyle bir şey var. Hani şey gibi oynuyor kanka. Robot yapay zeka gibi oynuyor.
Ya bakıyorum bunları var ya. Sabahtan akşama kadar LoL oynuyorlar anasını satayım.
Oğlum çocuk Berkay'la oynamak çok keyifli. Sağ klik yapıyoruz. Ölüyoruz falan. Herkes ölüyor lane'dekiler. Taşıyor alıyoruz oyunu.
Ne yapıyor? Orman mı oynuyor?
Yok kanka, ADC oynuyor bizde.
ADC oynuyor.
Orman Gökhan'ım ya. <laughs> Orman ama hani orman yani. Ormandan hiç çıkmayan bir orman yani. Anladın mı?
Fight'a gelmiyor mu?
Ya fight'i geç kanka.
<laughs> Sadece loot mu yapıyor?
Arada dakika 40'ta bile <laughs> şey kesiyor. <laughs> Kurt kesiyor. <laughs> Ama nasıl taktiksel var ya, kendini bir kitliyor kanka Gökhan. Full bak. Abi ejder yapacağız, şunu şuraya şöyle yapacağız, bunu buraya şöyle yapacağız. Full taktik moruk. Adam strateji noktasında var ama hiçbiri tutmuyor hiçbir zaman.
Seni sikeyim. Sen var ya nasıl bir adamsın ya?
Bir kere lane'e gitmiyor abi. <laughs> Dün bir kere gank attı o kadar.
Ama artık yani ben alıştım kanka.
3 günde ilk.
Mesela hani artık oyun tarzına alıştım. Mesela benim lane'e hiç gelmedi, tamam mı? Bir oyun boyunca. Yani ağzından gram hani ben topum kanka.
Sen ne oynuyorsun? Tank mı? Top mu?
Bak oyun işi niye keyifli? Bir kaçış.
Bunu anlamıyorlar amına koyayım. Bunu anlamıyorlar bak.
Bir kaçış harbiden.
Bunu anlamıyorlar bak.
Bir kaçış. Yani
Ben niye yoksa 5 saat oyun oynayayım günde amına?
sabah akşama kadar mesela iş güç, stres, anksiyete, sinir falan filan.
<laughs>
Ondan sonra akşam bir geliyorsun, çocuklarla 3 el LoL atıyorsun. Daha da sinirleniyorsun. <laughs> Daha da kanser.
Sen mutsuz uyuyorsun ama.
İyice mutsuz uyuyorsun.
<laughs> Uykudan verim alamıyorsun falan.
<laughs> Oyun işi keyifli. Ya bir de artık şunu anladım. Teknoloji çok geliştiği için çok farklı güzel oyunlar var.
Ama bak şöyle bir şey var.
Arc Raiders oynadın mı hiç?
Yok, oynamadım.
Sen zaten Arc Raiders oynaman için 2030 falan olması lazım. Emre her oyun 10 sene sonra başlıyor. CS2'yi bırakması...
Kanka ben bağlanıyorum, farkında mısın?
CS2 nasıl bıraktın?
Bırakmadım ki. Ona geri...
Girmiyorsun hiç.
Kanka bak CS nasıl bir oyun biliyor musun?
Sen Faceit'ten mi oynuyordun?
Faceit'ten de oynuyordum. Faceit'te 2200 lirayım.
Faceit'ten niye oynamıyordun?
Senin hayat nasıl gidiyor?
Şükür ya. Devam kanka.
Sen de... Senin özel oyunlardan keyif alıyor musun çok?
Ya benim kanka dönemsel oluyor. Şöyle ben mesela geçen bir kere daha Gökhanlarla bir 15 gün geçirmiştim. Hayatımın en garip 15 günüydü. Hani ben 15 gün kanka giriyorum. Hani bir ulan bir orayı deneyimliyorum. Diyorum ki dayı buradan çıkmak lazım. Ondan sonra çıkıyorum. 15 günlük bir <laughs> süreç oluyor benim.
Mesela 2 gün, 2-3 gün PUBG geldin bize. Niye gelmedin daha?
Kanka sarmadınız çok fazla ya.
Kötü kötü oynayalım var ya.
<laughs>
Biz fight yapıyoruz ama 2-3 tane fight'tan çıkmışız. Bu hala ilk atladığımız yerde loot falan yapıyor. <laughs>
Zamanın duruyla mı geçiyor? Şu anlar uyuyor mu mesela?
Kanka çok uyumuyorum. Ben normalde bıraksan 12'ye kadar uyurum. Ama böyle 9'da 10'da kaldırıyor bizi.
Mesela 9-10'da uyandı diye uyanmak zorunda değilsin. Uyansın oğlum, takılsın kendi başına.
Öyle olmuyor ama.
Ne oğlum, etrafa bakacak işte.
Öyle yapıyor. Bir yarım saat öyle takılıyor zaten.
Etrafa bakacak, gidip keşfetsin dünyayı kanka.
Mesela hayır, o 8.30'da uyanıyorsa ben Sena onunla beraber uyanıyordu. Ben daha geç uyanıyorum zaten. Bir yarım saat ama ondan sonra oyun oynuyor. Kendi kendine öyle bağırıyor. Sesini falan keşif. Av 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 falan yapıyor. İstersen uyanma. Makineler o kadar iyi ki şu an bütün aletlerden yapmak istiyorum. Yani şu an oyuncakçı dükkanına girmiş bir çocuk gibiyim. Şimdi bununla başlamayacağız da bir tadım testi. Bambaşka. Şununla başlayacağız ya. Pull down yapacağım. Şöyle bir deneyeyim bakayım nasıl oluyor. Tamam, normal pull down şeklinde başlıyorum. Evet şimdi bak hareketi kes, tamam mı? Hareketi kes. Belde sıfır yük. Bak bambaşka moruk. Bambaşka.
Şimdi normalde son zamanlarda sırt antrenmanında 3 hareketle falan bitiriyorum mevzuyu. Maksimum 4 oluyor. Ama şimdi burada çok güzel <laughs> aletler olduğu için hepsinden birer set yapacağız. Adettendir. Şimdi bunda da istediğin açıda tutabiliyorsun. Ben şöyle hafif reverse tadında yapacağım. Çok güzel ya hissiyatı. Harbi çok güzel hissiyatı yani. Şimdi yeterince set yaptığım için bunu sadece denemelik yapacağım. Bir set yapacağım. Şöyle bir ısınayım bir set. Makineyi tanımak amacıyla. Bak şundan dolayı strap bağlamana gerek yok. Elin kaymıyor. Şu hafiften böyle yumuşak bir kauçuk gibi. Bildiğin oturuyor yani şu nasırlara. Çıtırdan nasır varsa hiç kaymıyor. Yok, sıkmana bile gerek yok. Hareketleri övüyoruz ama övülmeyecek gibi de değil be kardeşim. Gel harekete bak şimdi. Çift taraflı mı yapayım, tek taraflı mı? Çift yapacağım. Normalde çok kol çalışan bir insan değilim. Ama bundan sonra çalışıyoruz bu harekette. Şurası biraz sert ya. Yani sert olması lazım da. Bunlar eskimez moruk.
Normalde çok uzun zaman aynı antrenmanı yaptığınızda biraz böyle pump hissiyatını kaybedebilirsiniz. Veya şöyle söyleyeyim. Pump hissiyatını kaybedebilirsiniz de yanlış bir tabir olmasın. Yeni bir antrenmana geçtiğinizde, yeni bir antrenman sistemine, yeni hareketlere geçtiğinizde daha iyi pump hissedebilirsiniz. Bu da işte her zaman olacak bir şey değil. Yani uzun süre yaptıktan sonra değiştirince olur. Şimdi bende de öyle. Sürekli aynı antrenmanı yapıyordum. Farklı açılarda, farklı aletler deneyince gerçekten son zamanların en iyi pump'ını aldım. Yani son 2 ayın, 3 ayın en iyi sırt biceps pump'ını almışımdır diyebilirim. Diyemem, direkt öyle yani. O yüzden bundan sonra haftada 2 buradayız. Antrenmanımız bitti nacizane. Çok uzun bir antrenman değildi. Birazcık hareketleri deneme, birazcık da açıları çözme antrenmanıydı. Alıştırma antrenmanıydı, buranın alıştırma antrenmanıydı benim için. Yine de çok çok iyi verim aldım. Evet, videodan bir anda buraya dikey geçiş yaptık. Yatay mı dikey mi artık ona siz karar verin. Şimdi şöyle, Senacığımdan dün çıtır bir trip yedim. Bana hiç sürpriz yapmıyorsun dedi. Ben de gerçekten bugün onu söylemeden önce bugün ona bir çiçek alayım, bir şey alayım diye içimden geçmişti. O söylediği için yapmış olmuş gibi olacak ama yine de yapacağız. Ona güzel bir çiçek, bir de çok hediye almaya vaktim olmadığı için şu an o teyzesinde bir çeyrek altın patlatırız. Altın olmuş. <laughs> Normalde yarım altın falan alırım diyordum da altın ne biçim arttı arkadaşlar. Altın ne biçim arttı. Şimdi önce kuyumcu sekansı. Start stop'u kapa abi. Eko'yu kapa abi. İşimiz yok bunlarla. Evet arkadaşlar, çeyreği <laughs> aldık. Şöyle kırmızı kurdele de taktırdım. Nacizane hediyelik. Evet şimdi. Ya bu arada şeyi fark ettim. Şimdi Sena'ya hediye yapacağım hep aynı rota. Geliyorum buradaki kuyumcuya. Buradan ona hediye alıyorum. İşte çeyrek, ne bileyim bilezik veya herhangi bir şey. Sonra gidiyorum çiçekçiye. Çiçek yaptırıyorum. Hep aynı hediye anasını satayım. Hiç farklı bir şey de yapmıyorum. Yorumlarda, yani bu sefer böyle olacak mecbur. Yine aynısını yapacağız ama yorumlarda farklı hediye şekilleri de önerirseniz bana sevinirim. Şu odunluktan belki biraz kurtuluruz. Ceket aynı. Hırka aynı. Hediyeler aynı. Sadık adamız baba. Sadık adamız. Neyse gidelim çiçek yaptıralım. Bu sefer biraz daha farklı bir çiçek yaptırayım. Buketimizi yaptırıyoruz. Bu sefer güzel indirim yaptı kardeşim benim. İsmin neydi kanka?
Çınar abi.
Çınar kardeşim güzel bir indirim yaptı. Geçen hediye videosunda da yine buradan çiçek almıştık. O zaman pahalı demiştim.
O zaman ben yoktum abi.
O zaman Çınar <laughs> kardeşim yoktu. Bu sefer güzel indirim yaptı sağ olsun. Neyse o kadar. Aha kankam geldi benim. Gel buraya gel. Ne haber?
İyiyim.
Ne yapıyorsun ya?
İyiyim.
Şu an YouTube'a selam verebilirsin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ulan romantik adamız ha. Harbi romantik adam. Bak kızıma da aldım. Bir tane pembe aldım ona sadece. Diğeri Sena'mın. Yine bunları masaya koyacağım. Hiç söylemeyeceğim aldığımı. Eve git geldiklerinde görsünler.
Bunları şey yapacağım. Boş boşuna duruyor ya.
Gel.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Kızımıza da mı?
Evet. Kustun mu lan? Video çekiyorum.
Ya!
Notlarınız da var. Dur. Kamerayı alayım.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Biliyorsun ki en mutlu olduğum şey şıkı şıkı, şıkı şıkı bir altındır.
Çeyrek aldım.
<laughs>
Valla yani hazır böyle değerlenmişken daha da değerli bir çeyrek alayım dedim sana.
Ya.
Yeni ha, yanlış anlama.
Ya. Kızımın gülü mü?
Dur.
Ha?
Ona bir tane gül aldım ama çok fazla yeşillik koydu etrafına.
Evet, biraz fazla koymuş.
Şu mikrofonu al bakayım.
Ay, bakalım bakalım. <laughs> Çevir onu, çevir onu. Ya.
Saçlara bak lan, niye böyle oldu? Sen inek yalamış gibi.
<laughs> Kızımın notunu da ben okuyacağım mecbur.
He? Kızım kendi okusun notunu. Ver o kendi açsın.
Tamam okusun o zaman, bir dakika. Oku anneciğim. Oku.
Tamam öp babayı şimdi. Gülümüzü öpüyoruz. Çiçeği getir. Çekelim şöyle. Çiçek gibi çiçek be. Nasıl? Beğendin mi hediyenizi?
Evet. Yani altınımı da çok sevdim.
Onu da tak.
Bu benim tatlım, kusura bakma. Baban sana almamış. Baban sana almamış tatlım.
Hayır, onu bölüşün. <laughs>
<laughs>
Bu da böyle bir anı kızım. Büyüyünce izlersin umarım.
Çok güzel.
Bu şeyin devamı oluyor aslında, sana yaptığım hediyenin devamı oluyor. Şimdi bazı önemli konuları artık masaya yatırmanın vakti gelmiş bulunmakta.
Hı hı.
Çok önemli bir mesele var.
Ne?
Duru 5 aylık oluyor. <laughs> Tabi bu değildi ama bu da önemli bir mesele tabi.
Kapak fotoğrafı gel.
Gökhan kesin buradan kapak olmayacak. Evet. Şimdi sana çiçek aldım. Duru'ya çiçek aldım.
Evet.
Bir de çeyrek altın aldım. Çeyrek altından zarar ettik.
<laughs> Çiçekten de zarar ettim.
Çeyrek altın durduğu yerde değer kaybetti.
<laughs> Evet ama kâr etmiştim.
Bir anda düştü altın. Ama sen ettin.
Etmiştim.
Ben etmedim. Ben çeyrek altın aldım, zarar ettim ondan da. Ben de dedim ki bu böyle olmaz. Madem bu çeyrek altından zarar ettik, tamam mı?
Ne oluyor?
Madem bu çeyrek altına zarar ettik, o zaman İtalya'ya gidiyoruz. Çeyrek altından zarar ettiğim için çok sinirlendim ve İtalya'ya, Roma'ya gitmek istiyorum dedim. O yüzden seni Roma'ya götürüyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sen zaten valizini de hazırladın.
Mutluyum. Yani.
Yarın siz bu videoyu izlediniz arkadaşlar. Şu an izliyorsunuz. Yarın biz Roma'ya gidiyoruz.
Evet. Çok mutluyum. Biliyorsunuz ki İtalya'nın bizde geçmişi mühim. Gidemediğimiz İtalya'da Emre ben istiyorum diye İtalya'da bir yarış yapacaktı. Sonra ne olmuştu?
Ondan sonra
Vize mi olmamıştı?
tabii şimdi Romanya İtalya yapacaktık. Romanya'da yarışık zaten kart aldık orada. İtalya'da pro yarışırız diyorduk. Zaten o kadar vizemiz çıkmamıştı.
Hı hı.
Hal böyle olunca da İtalya'ya gitmemiştik yani.
Ha, hatırlamıyorum bile.
İtalya senin hep hayalindi.
Evet.
Ben hep ona göre yarışma ayarlamaya çalışıyordum. Ama bir türlü denk gelmiyordu.
Ya İtalya benim için yani öyle bir konumda ki bak senle yarışmaya gitseydik onun stresini yaşıyordum. Diyordum ki ya gezemezsek, tamam mı?
Ama ona göre sonraki günlerini geziye ayıracaktık yani.
Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Tabii tabii.
Diyordum sana bunu, Emre ya gezemezsek, ya istediğim kadar gezemezsem, sen yorgun olursan falan filan, müzeleri gezemezsem, bilmem ne yapamazsam diye.
Peki. Kızınla gidiyorsun İtalya. Ne düşünüyorsun?
Bunu hiç beklemiyordum.
Ve kış ayında.
Bunu hiç beklemiyordum.
Yani gittiğimiz 4 gün kalacağız. 4 gün kalacağız ve bu 4 günün 2 günü sağanak yağış. 2 günü de normal yağışsız normal gün. Bu ne?
Davut da bize eşlik etsin.
İçine o kadar çok demir koymuşsun ki bunu taşıyorsun şu an gerçekten. İki elle tutuyor. Ağır şu an çünkü. Şöyle içini göster. Bayağı bir demir var. Ne bunlar?
Tamam. Bu Davut heykelinin kafasının yarısı.
Evet, tamam.
Tamam mı? Floransa'da bu heykel. Ben aslında Floransa'ya da gitmek istiyordum.
Florasan?
Doğrusunu unuttum. Söylediğim şeyi unuttum.
Florasan?
Floransa.
Florya Hasan. Bu arada Florya Hasan demişken, Florya Hasan demişken kim geliyor bizimle beraber?
Sen de...
Hasan'ı bilenler bilir. Bütün yarışmalarda bizimle beraberdi. Bütün süreçlerimize bize eşlik etti, destek oldu. Tabii ki de şimdi onu gezerken de çağırmamak olmazdı kardeşimle beraber. İnşallah o da Almanya'dan çıkıp bu sefer de bizim gezimize eşlik etmek amacıyla İtalya'ya gelecek nacizane. Onu geldiğinde çıtırdan bir döveceğim çünkü bana bazı söylemlerde bulundu. Hasan'cığım bunu izliyorsan, bunu izlediğin günün ertesi günü benden dayak yemişsindir.
Bir dakika.
Bunu bil. Bunu bil Hasan'cığım, seni döveceğim. Yani oradan kaçarın yok.
Bak şimdi.
Buradan yüz binlerin önünde söylüyorum sana bunu.
İtalya'yı öyle bir yere koydum ki, tamam mı?
Çok sıcakta gitmeyelim.
İtalya burada bak. Tak tak.
Çok sıcakta gitmeyelim. Çok sıcakta gezemeyiz. Ondan sonra hamileyim. Hamileyken rahat gezemem. Çocuk oldu. Çocukla rahat gezemem. <laughs> Ondan sonra soğuk havada gezemem.
İtalya'ya gitmedik. Gitmeyelim.
Sıcak havada gezemem. Yani ne zaman gideceğim? Onu öyle bir yere koydum ki. Emre dedi ki
Tamam, senin sözünü kesmiyorum, çabuk söyle.
Amsterdam ve Almanya'ya gidecektik.
Onu da söyleyecektim aynen.
O iptal oldu hava şartlarından dolayı. İyi ki de gitmiyoruz bence. Duru için çok zor olacaktı. Sonra Emre dedi ki ya dedi sevdiğin bir yere, istediğin bir yere gidelim dedi.
Ya zaten hava bok gibi, tamam mı?
Ha.
Madem gitmişken güzel bir yere gidelim, sevdiğin bir yere gidelim. Yani Amsterdam ve Almanya gittiğimiz tarihlerde 4-5 derece, bazen kar var, bazen ayaz var.
Rüzgar, kar, yağmur.
Heh. Avrupa'da en sıcak yer şu an İtalya'da değil, bak Roma. Hani Milano soğuk, hatta karlı. Kar yağıyor yani 4-5 derece kar yağacak. Ama Roma güney kısımları sıcak, daha sıcak. 15 derece tabii yağmur var, sağanak yağmur falan ama sıcak. Gitmişken de yani en azından yağmur yağsa da şemsiyeyle gezebileceğimiz bir yere gidelim dedik yani.
Hatta ve hatta şöyle bir şey, normalde biz çarşamba günü gidecektik, pazar günü falan dönecektik. Hava durumuna baktım. Gidebileceğimiz bu hafta B.
Bu arada bugünü söyleyelim. Bugün cumartesi. Biz 2 gün sonra gidiyoruz ve bugün karar verdik buna.
Lafımı kesme.
Ama bu eklemem lazım. Parantez içiyim ben. Tamam mı? Ben parantez içindeyim şu an, anladın mı?
Hayır, hayır.
Parantez içinde şu an yüzüyorum.
Laf kesicisinler, laf kesici bir tane tokat. <laughs> Ne parantez açtın kapattın mı? <laughs> Emre dedim ki 2 hafta yani Ramazan'a girmeden önce gidip gelmemiz gerekiyor. Yağış var, full yağış var. Emre dedim ki hava çok kötü Emre. Gitmesek mi hani o kadar kötü, sağanak yağış.
Çarşamba, cuma yapacaktım. Cumartesi.
Çarşambadan itibaren rezalet hava. Ben de aklımdan geçirdim, dedim ki pazartesi salı gitsek ama çok ani, şu an kimse öyle bir plan yapamaz falan dedim. Kalp kalbe karşı sen bana arabadan ses kaydı mı attın? Dedin ki hazırlan dedin, pazartesi gidiyoruz.
Bunların hepsini bir iki saat önce yaşadık bu arada.
Evet.
Bugün cumartesi. Biz pazartesi yola çıkıyoruz Allah'ın izniyle. Davut'u çeker misin? Dövmeyeyim onu.
Sonra ben hemen hazırlandım bile. Artık ben minimal bir insanım çocuk olduktan sonra, onu anladım. Kombinlerimi tık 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 4 günlük kombini yaptım. Bak fazla hiç kıyafet bile almadım. Çanta hafif bu arada. Kaç kilo hakkımız var? Azıcık kıyafet koydum.
Valizde bana ait bir yer var mı?
Var. Ben sere serpe koy.
Bana dedi ki sen eşyalarını çantaya alırsın, sırt çantanı. Valize Duru ve Sena.
O kadar. Duru'nunkileri nereye koyacağımı bilemedim.
Sen zaten normalde son günde valiz yapan bir insansın. Şimdi ben senin yerine kararları verdiğimde sen harekete geçebiliyorsun. Ama sen karar veremediğin için zaten normalde harekete geçemiyorsun.
Artık ben minimalist ve kararlı bir insan olmuşum. Anne olduktan sonra.
23 kiloluk valizi doldurunca mı öyle oldu?
Nasıl oluyor minimalist öyle? Kaç tane kıyafet aldın yanına?
Her güne giyeceğim kombini yaptım. Yani ekstra son dakika böyle hep şey yapılır. Kombinler yapılır.
Ben böyle gideceğim bu arada arkadaşlar. <laughs> Böyle gideceğim direkt. <laughs> Bilginiz olsun.
Kombinler yapılır.
Bugün cumartesi bak, yarın da bunu giyeceğim. Hani İtalya'da da bunu giyeceğim. Minimalist dediğim benim, anladın mı demek istediğimi? Neyse. Yani İtalya maceramız olacak. Sonunda yengeyi İtalya'ya götür götür demiştiniz o zamanlar.
Habire sallanıyor.
Götürememiştim. Ama şimdi artık Allah'ın izniyle kızımızla beraber.
Peki benim istediğim o evi bana tutuyor musun?
Hayır. Şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar.
Benim istediğim Kolezyumu gören o eve karını tutuyor musun?
Hayır. Tutamıyorum. Tutmuyorum.
Sen benim aslan kocam mısın?
Bir dakika ama ya. Bir dakika. Şimdi bu konuyu bir tartışalım.
Sen benim aslan kocam mısın?
Bu konuyu böyleyim. Bir dakika.
Sen bana o evi tutup beni mutlu ediyor musun?
Ben bir şey... Bir dakika dur. Bir şeyler anlatmam lazım.
Sen bana Kolezyumu gören evi tutup <laughs>
Bir dakika. Arkadaşlar video like at. <laughs> Ne olur.
beni çok mutlu ediyor musun?
Tamam bir dakika dur, ben bir şey...
Sen karını bu dünyada <laughs> sen karını, tamam mı, mutlu etmek istiyor musun?
Ben karımı zaten mutlu etmek için İtalya'ya götürüyorum.
Ben mutlu olduğumda etrafımdaki insanları, kocamı mutlu etmeyi seviyorum. Ben mutluysam herkes mutlu. Ama ben mutlu değilsem
Sen neyden mutlusun peki?
ben o evi tutmak istiyorum.
O evi tutarsak ben mutsuz olacağım. Peki buna gönlün dayanacak mı?
Evet. <laughs> Ama benim mutsuzluğum seni de mutsuz edeceği için ben seni <laughs> ben mutlu olursam seni de mutlu ederim.
Aşkım. Ben her türlü mutsuz oluyorum yani. <laughs> Benim mutlu olma hakkım yok yani. Bir şey anlatacağım, bir dakika. Bir dakika. Şimdi öncelikle önümüzde göreceğiniz bir iki video İtalya videosu olacak.
Bunu da getireyim.
Hayır ya, saçmalama. Ya Allah'tan minimalistin yani. Hani minimalistin yanımızda Davut götüreceksin yani. Yuh yani.
Bunu getireyim.
Saçmaladın iyice. Ne yapacaksın onu götürüp yani? Bir şey anlatıyorum.
Davut da geliyor.
Bir şey anlatıyorum. Davut. Önümüzdeki videolar İtalya'da, kış ayında İtalya'da gezi rehberiniz olacak. Sokak lezzetleri olacak. Yani neler yiyebilirsiniz. Yeme duraklarımız olacak. İtalya için rehber videoları çekeceğiz size. Ve şimdi uçak biletlerini aldık gidiş dönüş arkadaşlar.
Floransa'dayım.
Airbnb tutacağız ya da otel tutacağız. Baktım ben bayağı bir. Hepsi pahalı. Tam merkezinde tutarsak çok pahalı. Biraz uzaklarda tutarsak daha iyi ama evler genel olarak kötü. Sena bir tane ev beğendi. Ev orada gördüğüm en pahalı ev. Ve Sena bana onu tutmaya çalışıyor. Kayınpederim bizdeydi. Dedim ki baba sana havale ediyorum. Babam da zaten 50 TL mi dedi?
<laughs> Baba.
<laughs> 50 bin TL.
Hayır. 50 euro mu dedim?
50 euro mu dedi? O sırada ev 50 bin lira. Tabii total.
Ya tabii şimdi baktığında Antalya'da böyle her şey dahil otele gittiğinde de yine o fiyata veriyorsun 4 güne ama burada hiçbir şey dahil değil be kardeşim. Yani tek artısı Kolezyum'u görüyor olması. Bizim herhangi bir tutacağımız evden Kolezyum zaten 100-200 metre yürüme mesafesi. Hani evden görmesen de olur.
Ha, uyuyakalmışım. <laughs>
Yani arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bak benden söylemesi.
Ben peki neden İtalya'yı bu kadar seviyorum yani merak ediyorum.
Entel dantel bir insan olduğun için.
Yani biliyorsun ki çok uzun dönemim güzel sanatlar vesaire, sanat tarihi, işte lisede gördüğüm dersler.
Burada bak sanat bu. Grafik tasarım. Entas.
<laughs> Nasıl umurumda değil. Yani o dönemlerde <laughs> sus artık.
İç mimarlık. Seramik.
Hatırlıyor bir de her şey.
Bak seni kapıda saatlerce beklediğimi unuttun herhalde. He? Unuttu.
Yani şöyle söyleyeyim.
Teknoloji tasarım.
18 <laughs> O çok eskiye gitti, 8.
<laughs> Pardon. <laughs>
sınıfa.
Özür dilerim.
Bak hep lafımı kesiyorsun ve unutuyorum.
Tamam, entas diyordun en son.
Yani çok küçük Sena'nın, 16, 17, 18 yaşındaki Sena'nın hayalleri gerçek oluyor. Tamam mı? O dönem hayal bile edemeyeceğim. Ben hayatımda o dönemde lisedeyken İtalya'ya gidebileceğimi, o eserleri görebileceğimi <laughs> hayal dahi edemezdim.
O yüzden hemen o 50 bin liralık Airbnb tutmam <laughs> gerekiyor.
O yüzden şöyle Kolezyum'a uyanmayalım mı? Bunu da alacağım ha. Atıyorum şimdi çantaya.
Şimdi.
<laughs> Ve kızımın göbek bağını Roma'ya gömeceğim. Belki böyle sanat dolu bir insan olur. <laughs> Kolezyuma gömüyorum. Duru'nun göbek bağını.
Kolezyum. İtalya. Arkadaşlar yardım edin. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu lütfen beğenin. Bak lütfen beni her an oraya zorla yardım edin olabilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmadıysanız abone olun. Son 25 videodur falan bunu söylememiştim herhalde. Abone olabilirsiniz nacizane. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki videolar artık İtalya İtalya.